Sizlerle birlikte Avatar World oynayacağız. Kan- arkadaşlar kanalımı yeni açtım. Ee, kanalımın adı Avatar World Nisa diye. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ee, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi ilk başta kısa bir şey olacak arkadaşlar. Avatarlarımı şey yapacağım. Hadi gelin hıp hızlı geçelim avatarlarımıza. Avatarlarımızı tanıtacağım. Bir saniye. Heh. Burada üç tane avatar şeyimiz var. Birisi Eslem, birisi Esile, birisi ben, Nisa yani. Nisa bu. Buradaki ilk baştaki şu yani. Sonra bu Esila. Sarışın da Eslem. Sarışın yani sarışın olduğu için Eslem koydum. Bunların üçünü de çok seviyorum. Oradan koydum. Ve bunlar da çirkin olmuş olabilir. Daha düzelteceğim arkadaşlar. Bu kadar şey, şeyim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.